Ellerimi böyle bağladılar.
Önce yüzünü başörtüsüyle kapattılar.
Hemen in.
Ardından da
Ellerimi böyle bağladılar. Böyle. Ayaklarımı bağladılar.
yaşlı kadının evine giren hırsızlar iki cumhuriyet altınıyla dokuz yüz lira parasını alıp kayıplara karıştı. Ancak çok kaçamadılar. Vicdanları sızlatan olay Afyonkarahisar'da yaşandı. Yalnız yaşayan doksan altı yaşındaki Fidan Yayla hırsızların kurbanı oldu.
Şunları filan hiç dikilir koymadılar. Yaydılar şöyle biricik. Allah'a buzdolabıma varasıya kadar ne varsa dağıttılar.
Üç hırsız gece yarısı Fidan Yayla'nın evine gitti. Önce evin elektriğini kesip camı kırarak içeri girdiler. Sonra da uyuyan yaşlı kadını etkisiz hale getirdiler. Gözlerini kapattıkları kadının ellerini bağladılar.
Yavrum etmeyin bana. Edeceğiz. Paran nerede? Paran nerede? Ondan kere üzerimden defoldular.
Hırsızlar evin altını üstüne getirdiler. Buldukları iki cumhuriyet altını ve dokuz yüz lira parayı çalıp kaçtılar.
Ellerim bağlı böyle. Şöyle ayaklarım da bağlı, gözlerim kafam da bağlı. Şöyle, şöyle, şöyle ta ben buradan ta o dışarı kapıya kadar çıktım.
Talihsiz kadın yaklaşık yirmi metre o halde sürünerek komşularından yardım istedi.
Elmas geldi, aman fidan abam ne oldu? Evime girdiler, beni böyle ettiler dedi. Ne dediğimi bilemedim gayrı. Ambulans ne geldi, aldı gitti beni.
Yaşlı kadın ambulansla hastaneye kaldırılarak tedaviye alındı. Aynı zamanda jandarma da hırsızların peşindeydi. Güvenlik kameraları incelendi ve titiz bir çalışma sonucu şahıslar kıskıvrak yakalandı. Suçlarını itiraf eden zanlılar sevk edildikleri mahkeme tarafından tutuklanarak cezaevine gönderildi. Olay, yaşlı kadın kadar yurt dışında yaşayan oğlunu da olumsuz etkiledi. Haberi alır almaz annesinin yanına gelen oğlu, olanı biteni öğrenince kahroldu.
Şu evimi yerinden kaldırıp gitselerdi vah demezdim. Anama bunu yapmasalardı.